Nereye gidiyoruz abi?
Prens Ferdinand'ın yanına. Biliyor musun? Prens gününün çoğunu avda geçirir. Avlanmayı çok sever. Avladıklarıyla da sevdiklerine ziyafet çeker. Yani prensin kime kıymet verdiğini anlamak için sofrasına oturttuklarına bakman kafi.
Beni de o sofraya oturt abi.
Böyle bir şeyi yapabileceğimi sanmıyorum aziz kardeşim. Yani bunun için sana söz de veremem. De prens seni niye sofrasına otursun ki?
Çünkü telsizi size ben getirdim. Hem de Abdülhamid'e ihanet ederek. Devlete, millete ihanet ederek. Ben o sofraya oturmazsam bu ihanetlerin ne manası kalacak abi? Madem arkamda durmayacaktın, neden telsiz meselesini kendin halletmedin?
Halledemezdim. Seninle karşı karşıya gelemezdim. Sen Halil Halit'sin. Benim kardeşimsin. Hem hiçbir zaman seni alt edemedim ki ben.
Hadi. Hadi konuşalım. Herkes ne diyecekse desin. Sonra da hünkârımızın emrini yerine getirelim. Kaybedecek vakit yok.
Konuşacak bir şey yok Söğütlü. Vazife belli. Ya gidip telsizi alacağız ya da imha edeceğiz. Bundan başka da bir vazife yok.
Var. Halil Halid'i ölü ya da diri yakalayıp hünkârımızın ayaklarının altına atmak.
Burada ahkam kesiyorsun iyi hoş da sen Halil Halit Bey'in huzuruna çıktığında korkudan düşüp bayılırsın be.
Asaf, hünkârımızın ağzından işittin. Emrini dinlemeyen hainin ta kendisidir. Ben de hünkârımızın emrinin tetikçisiyim. Anladın?
Söğütlü.
Ne dayı bilirim ne de Asaf. Ölünecekse de ölürüm.
Kesin lan sesinizi! Söğütlü.
Otur.
Oturun yerinize. Otur yerine!
Konuş Tatar Bey'im. Kim hünkârımızın emrinde, kim değil bilelim.
Benim işim bitti. Halil Halit gitti. Benim işim bitti. Bitti. Halil Halit'in kapısı çok büyük kapıydı. Herkese açıktı. Mazlumlara kanat gerer, yoksullara hane olurdu. O kapı da kırıldı, o evde yıkıldı. Benim de işim bitti. Hakkım herkese helal olsun. Siz de hakkınızı helal edin.
Nereye Tatar Bey?
Eski işime geri dönüyorum. Görmek, selam vermek isteyen olursa buyursun postaneye gelsin. Postacı Tatar Salih'i sorsun, kahvesini içsin, çeksin gitsin. Hadi eyvallah.